Burada başladı video diyorsun. <laughs> Aa. <clears throat> Daha fazla ses yok mu? Ya. Ah. Bakmayı yok saydım dar düşünce kalıbın merceğinden gerçeğinden uzakta çok vazgeçebilirdim her şeyimden yoksa ne hayır vereceğinden kafamda gezinen şeyler değil sen değil ben ne istersem yüzerdim kendi havuzum içinde bir gerçeğin derdindeyim ben sen ne isterdin seçimlerim beni ben yapanın tarafında peşindeyim beni ben yapanın kararlar tutukluk yaptıkça tutabilmek zor zamanla ucumdan akar zaman avucumdan çeke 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 alt dudak uçuklara çarpacak bulutlardadır uzakta uçtan kafam uçan uçurtmam yeterli bana ben nedensiz paralelsin değişir kafan her çeşide zarar verdi erişim yalan fert nedir ki kalan dert bir parantezi açarken bunu düşünme kapat kendin rahat ver erkenden yaratmak amaçken hey ah bari onu sen bul hey bari onu sen bul hey bari onu sen bul hey. Ateş nerede? Bari onu sen bul. Ya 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 ah, ya.